Ya buradan çeksin. Ha burada Kemal. Kemal. Ha bu yanda oturup aşağıda.
İl Başkanım Sayın Nedim
Aydın, Aydın.
Akmış şaşarım. Kükremi sel gibiyim, bendimi siner aşarım. Türkiye. Gözün aydın Türk İslam alemi. Gözün aydın Turan. Gözün aydın Kızıl Elma. Hüzün sana Almanya. Hüzünlen sen Hollanda. P Y D, P K K, IŞİD, FETÖ. Biz bu yeminden vazgeçmedik ve yeminimizin arkasında durmaya devam edeceğiz.
Gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Bu zafer sizlerindir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi halk oylaması sonuçları ülkemize, aziz milletimize ve Türkiye dördüncülüğü Gümüşhane'mize hayırlı uğurlu olsun. Bu birlik ve beraberliğimizi muhafaza ettiğimiz müddetçe inşallah bu milletin sırtını yere getirmeye çalışan yedi düvel başarılı olamayacaktır.
Gecemiz hayırlı ve uğurlu olsun. Sizler milli iradeyi seçtiniz. Sizler geleceğinizi seçtiniz. Hepinizden Allah razı olsun. İri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız.
Coğrafyamızda yaşayan tüm mazlum milletlere hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün bazı bölgelerde, bazı ülkelerde, Kandil'de, Amerika'da, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, İsrail'de yas ilan edilecek inşallah. Onlar bugün inşallah bayraklarını yarıya indirecekler. Ama mazlum milletlerin yaşadığı gönül coğrafyamızda bu gece sabaha kadar sizler gibi kutlamalar yapılacak. Her şeyden önce bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımıza yarından itibaren Türkiye prangalarından kurtulmuş, hızla büyümesine devam edecek.
Süpersin Gümüşhane, büyüksün Gümüşhane. Bütün Batı karşımızdaydı. Hepsi hayır kampanyası için çalıştılar. Türkiye'deki maşaları terör örgütleriyle karşımıza çıktılar. Siz bütün dünyaya karşı mücadele verdiniz. Siz bugün hepiniz Malazgirt'te Alparslan'dınız. Cenk meydanını haçlara dar eden Kılıç Arslan'dınız. Niğbolu'da Yıldırım'dınız. Muhaç'ta Süleyman'dınız. on beş Temmuz'da hepiniz birer aslandınız. Bugün tarih yazdınız. Allah hepinizden razı olsun. Siz Batı başkentlerini, Vatikan'ı yasa mateme boğdunuz. Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü, Bağdat'ı sevindirdiniz, Balkanları sevindirdiniz. Bakü'yü, Buhara'yı, Semerkant'ı sevdirdiniz, sevindirdiniz. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz.